Stadında yirmi beş bin seyirci, biletli seyirci ve tribünler tıklım tıklım dolu. Fenerbahçe coşkusu, Fenerbahçe desteği, Sarı lacivert ekip şampiyonluk yarışında zorlu Boluspor engelini aşma hazırlığında.
Çek aslanı çek, aslanı çek. Oğlum sana söylemediler mi aslanı kim oldu?
Konuk takım tedirgin geliyor. Rakip Fenerbahçe.
Şimdi Fenerbahçe büyük bir takım. Geldik, elimizden geleni yapacağız. İnşallah puan alıp Bolu'ya döneceğiz.
Bugün puan almak için geldik. Fenerbahçe'nin de çok puana ihtiyacı var. Şampiyonluk yoluna devam edebilmesi için. Biz de küme düşme mücadelesi veriyoruz. Düşmeme mücadelesi veriyoruz. Bunun için puan alacağımıza inanıyorum.
Evet, bugün iki golcü birden sahada, hatta bir de Vokri var, üç golcü. Tanju, önce sana soruyorum, gol var mı?
Mutlaka, zaten sahaya gol atmak için çıkıyoruz. İnanıyorum ki bugün üç forvetle oynuyoruz, üçümüz de gol atacağız.
Avantaj mı sence Aykut bugün üç forvetle oynamak?
E, tabii ki avantaj olduğunu, yani bunu avantaj olduğunu göstermek istiyoruz zaten.
İnşallah gol var. En önemli olan biz üç puan kazandık bugün.
Evet, bugün üç forvetle oynuyorsunuz. Avantaj mı sence Vokri?
Bence avantaj çünkü deplasmana oynamıyoruz. Çünkü ev, bizim ev oynuyoruz.
Evet.
üç puan en önemli bugün.
Maçın hakemi Oğuz Sarvan, Fenerbahçe ve Boluspor takımları seremonide takım kaptanları.
Top veya kale. Oğuz Bey. Siz kazandınız. Burada başlıyorsunuz. Burada başlıyorsunuz.
İstiklal Marşı okuyorlar.
Maç öncesinde tribünleri dolduran seyirciler, ülke birliğini, bütünlüğünü bozmaya çalışanlara en anlamlı mesajı Milli Marşı hep bir ağızdan söyleyerek veriyorlar. Abdülkerim, Tanju, Oğuz, elle dokunma itirazlarına hakem Oğuz Sarvan çarpma var diyor. Daha sonrasında Gerson'un vuruşundan sonuç gelmiyor. Aykut, Gerson, Tanju'nun rövaşatası gol çizgisinden çıkartılıyor top. İşte bu pozisyon. Semih, Faruk ve İsmail, Ahmet Suphi'nin yerine oyuna giren İsmail bu hareketinin sonrasında kırmızı kartla oyun dışında kalıyor. Soçinski. İlk yarı skoru sıfır sıfır.
Rakibime sert girdim ama kasti bir şey yapmadım. Topa hamle yaptım, kaydım. Yani direkt gole gidecek bir pozisyon yoktu yani. Direkt gole gidecek, gole olabilecek bir pozisyon olmadığından dolayı ağır bir karardı bana göre.
İkinci yarı. Ani Bolu kontratakları. Top ağlara gidiyor ama hakem resen offside kararı veriyor. İlerleyen dakikalar Fenerbahçe golü bulmaya çalışıyor. Aykut topu elle içeri göndermek istiyor. Hakemden sarı kart görüyor. Tanju'nun kafa vuruşu direkten geri geliyor ve topu ağlara yollayan Aykut. Karşılaşmanın yetmiş üçüncü dakikası. Aykut'un göğsüne çarpan top ağlara gidiyor ve Fenerbahçe beklediği gole kavuşuyor. Bir başka atak Turan, Gerson, dakika seksen sekiz ve Fenerbahçe'nin ikinci golü. Pozisyonun doğuşu ve bitişi bir defa daha ekranda. Oğuz Sarvan'ın son düdüğü, Fenerbahçe maçı iki sıfır kazanıyor.